Tabii maçtan önce iki takımı değerlendirdiğimizde Konyaspor, özellikle Aykut Hoca'nın birinci serüveninde Konyaspor ve geliştirdiği bir Konyaspor takımı tekrar bu dönüşümü birlikte çalıştığı hemen hemen birçok aynı futbolcular yan yana. O gelişimin üzerine gene gelişim gösteren bir Konyaspor. Özellikleri olan takım. Kayserispor olarak da baktığınızda özellikle son 8 haftanın Kayserispor'una baktığında o da kendini geliştiren ve iki takımı teraziye koyduğumuzda zaman zaman bazı yönler Konyaspor'un yukarıda, bazı özellikler Kayserispor'un yukarıda. Böyle bir iki takım karşılaştı maçtan önce. İlk 45 dakikaya geldiğimizde belki çok net pozisyon yok. Biz biraz daha hücumcu oynadık. Kayserispor bu hücum son hücum değerlendirmelerinde son pası veya defans arkası koşularını iyi yapamadık. Ama Konya her zamanki gibi 10 kalecisi de bir 11 kişiyle topun arkasına iyi geçen, alanı daraltan ve rakibin şu kadar küçük bir hatasını bekleyen oyununu devam ettirdi. Tabii maçın başında Kanan'ın aslında bizim için o da bir maça çıkarken Kanan'ın oyundan çıkması bir anda birçok şeyi değiştiriyor. Hemen yerine bir oyuncu atıyorsunuz. Diğer oyuncular ne oldu? Hani böyle bir kafayla oyuna başlamıştık. Bu bizim için büyük bir dezavantajdı. İkinci yarı Artem'in kaçırdığı net bir pozisyon var. Deniz'in mükemmel, Şamil'in çok iyi pası. Bu arada Skubic'in de kaçırdığı, Konyaspor'un da kaçırdığı net bir pozisyon var. Bunu da söylemek lazım. Oyunun son 10 dakikasını çıkarırsak yani bir tık daha galibiyeti hak ettik diyebilirim. Çünkü son 10 dakikada yediğimiz baskıyı 1-0 galibiz. Oyunu biraz önde presle karşılayabilsek ikinci golü atabiliriz. Ceza sahasının önünde karşıladığımız için gerçi nette pozisyon vermedik. Sağdan soldan gelen ortalar vardı ama Konyaspor bu özelliğe sahip. Özellikle Skubic'i bu dip koşullarda defansın arkasına sokan bir takım. Bir pozisyonun haricinde fırsat vermedik. Son 10 dakikanın haricinde biraz galibiyete yakın olan takım futbolcularımdı. Çok önemli bizim için. Neden önemli? Lige biz geldiğimizde ilk başladığımızda ilk maçımız Kasımpaşa'ydı. Kasımpaşa lig ikincisi, biz ligden sondan ikinciydik. Bugünkü duruma baktığın zaman biz Kasımpaşa'nın önüne geçtik.
Yani 10 takımdan aşağısı inanılmaz bir mücadele veriyor. Asla şımarmıyoruz. Bu bilincin içerisindeyiz. Yani sondan ikinci başlayıp ikinci oynadığımız takıma karşı şu anda üstüne geçtik. Ligin kalan haftalarında çok şey olabilir. Aynı disiplin, aynı çalışkanlık içerisinde devam edeceğiz. Konyaspor taraftarlarını tebrik ediyorum. Konyaspor Kulübü'nü de tebrik ediyorum. Aykut Hoca'yı da güzel bir Anadolu'da, Anadolu takımı olarak çok güzel bir model teşkil ediyorlar. İnşallah bu modeli daha yukarı taşıyarak diğer kulüplerimizde örnek olarak devam ettirirler. Çünkü içeri geldim. Bunları özellikle belirtmek istiyorum. Yayıncı kuruluşta belirttim. Hepimiz deplasmanlara gidiyoruz vesaire. Bazı iyi şeyleri konuşursak birbirimizden yarışırız. Bizi dinleyenler zaman zaman buralardan fikir alır. Soyunma odasına girdim. Teknik direktör odası var mükemmel. Duşuna kadar. Ve televizyon var. Lig TV'nin bütün kanalları açık. Misafir takım odasında. Bu sahada görülen şeyler bence işin son tarafı. Esas görülmesi gereken şeyler işte bunlar. Bunları yapan kulüpler mutlak suretle sonunda çok başarılı bir şekilde devam ediyorlar. Bunu söylerken de kimseyi kritik yapmıyorum. Geldim, Ankaragücü Erzurumspor maçını izledim. Röportajları izledim ve teşekkür ettim. Bunu da antiparantez belirteyim. Teşekkürler.